60 santim boyunda, 900 yaşında ve gezegen boyutunda sorunların canını okuyan kim var? Elbette Yoda. Jedi düzeninin büyük ustası. Yoda çok yaşlı, yani tam bir antika.
When 900 years old you reach, look as good you will not. Hmm?
Dürüst olalım, kendisi birazcık bodurdur.
Size matters not. Judge me by my size, do you?
Asla. Siz de sakın yapmayın. Çünkü Yoda Jedi'ın bütün iyi özelliklerini taşıyor. Hem bilge
Do or do not. There is no try.
hem de sabırlı.
Fine, fine.
Yani sabırlı sayılır. Ama sizi yanıltmasın. Bu üç parmaklı tuhaf küçük dostumuz müthiş bir savaşçı.
My ally is the Force, and a powerful ally it is.
Hiçbir şeyden ve hiç kimseden korkmaz. Yoda bir kahramanın en önemli özelliğinin boy değil, yürek olduğunu gösteriyor. Galaksinin en müthiş hikayesine tanık olun. Daha fazla bilgi için web sitemize girin ve güce hükmedin.
Mind what you have learned. Save you it can.
Önemseyeceğim o zaman.